Oğlum ters koysana. Geri geri yanaş buraya Ba- Bahtiyar.
Tamam.
Baksana şu arabalara çifter çifter binirmiş ya. Bazı roller hatırlıyorum böyle herkes tek bir arabayı sürüyordu hani kalabalık gözükelim diye. Aa, Ediz gelmiş oraya. Adam dediği gibi yaptı yemin ederim.
Bekle. Herkes gelsin.
Tamam abi, sadece dışarı çektim.
Cigular. Onun bir lafı vardı arkadaşlar, senin cenazene gelmek isterdim diye. Hakikaten de öyle oldu. Bak o arabalarla gelmişler ha, gördünüz mü? Vay be. Ya herkes niye şarkıdan bu kadar şikayetçi ya? Alın size deli bal, siz bunu seversiniz.
Hadi. Alsın.
Efendim. Alıyor muyuz?
He, alalım da götürelim madem. Derman. Arabayı getirsene, Mayor'un arabasını.
Buraya doğru gelsin.
Asım şeye, Alparslan abinin oraya.
Hı hı.
Parası halen kasılmış oğlum.
Dağ gibi adamdı be.
Onu diyen Rane miydi? Bana mı öyle geldi? Aga be. Her ne kadar bak illegal bir karakterim olsa da, her ne kadar birçok kişiyle burada hatta olan insanlarla bile I C'de kavga ettiysem bile O C'de hiçbir zaman buradan hiçbir oyuncuyla kavga veya problemim olmadı ya. En çok beni sevindiren durum bu. Hani I C'de böyle birçok adamın düşmanı olursun. Ben o durumları yaşadım. Ama O C'de var ya, birçok insanla da aynı şekilde arkadaş oldum. Dostluk kazandım. Alparslan'ın yanına gömülüyor. Aynen öyle. Alparslan, Yağız ve Andrei.
Buraya.
Ra Rane
Tam önümüze. Yavaş.
Rane'nin sesi var ama kendisini göremiyorum ya. Emot atsın, oraya gidip uzanacağım. Mezar taşında Alparslan, Mert, Numan, Bedirhan, Atakan yazmaktadır. Kardeşlerim. Yanınıza geldim. Chat'te abuk subuk şeyler yazıyorlarsa ifade moduna alın.
Haberim yok.
Yutkunurken zorlandığı dikkat çekilebilir. Aga be. Araban geliyor aga. Ananı sikeyim, arabamı getirdiler oraya.